Şimdi Doktor Kemal Bey bizim adayımız abi. Biz bu işi bir netleştirelim abi. Aha karşında oturuyor abi.
Doktor bey, madem öyle ben sizin yanınızdayım bu seçimlerde.
Heh. Gördün mü?
5000 oyun var öyle mi?
Doğru.
Hepsi sizin.
Ben size demedim mi Kemal Bey gelirken? Abit güler yüz adamın dibinin dibi. Al işte sana.
Estağfurullah, estağfurullah.
Adam gibi adam.
Yalnız bir şey diyeceğim. Şimdi siz beni birinci sıradan encümen azası yazacaksınız.
Kolay o.
Yakışır abi.
Seçimi kazanırsak inşallah sizin yardımcınız olacağım.
İnşallah.
Hep beraber semtimizin bütün ihtiyaçlarını gidermek için didinip duracağız.
İnşallah. İnşallah.
Öyle mi?
Doğrudur abi. Olması gereken de bu abi. Sana yakışan da bu.
Mesele yok o zaman. Yalnız şimdi doktor, bir de şu var. Ya doktor yanlış anlama. Şimdi ben bunu 25 sene önce yaptırdım Kırıkhan'da. Biliyorsun oranın dişçileri meşhurdur. Epey de dayandı. <laughs> Ama ya bunun ucu köreldi, kesmiyor. <laughs> Ya kesmediği gibi bir de olur olmaz yerde ağzımdan fırlıyor. Rezil oluyoruz. Yani bu cemiyette bir adımız var. Ya o yüzden senden istirhamım. Sen bilirsin. Bundan bana bir alt üst protez yaptıracaksın. Porselen, böyle kaliteli olsun. Ondan başka da hiçbir şey istemiyorum.
Kolay Abit Bey. Sonuçta ölçü alırız, şey yaparız yani, bir şey değil.
Ya abi dert ettiğin şeye bak ya. Emrin olur senin ya. Sana biz şimdi koskoca başkanımızın, başkan yardımcımızın dişleri yok dedirteceğiz. Öyle olur mu?
Estağfurullah.
Sana dişlerin en kralını yaptıracağım abi. Bu iş, bunları alıyorum bak.
Estağfurullah.
Veriyorum şimdi. Bunu da buyurun doktor bey. Takip edeceğim ben bunu da. Bu iş bende abi. Sen dişleri ağzında bilsen.
Ya ama bu böyle olmuyor ya. Bir şeyler yeseydiniz ya. Böyle hiçbir şey.
Müsaadenle abi biz kalkalım. Daha uğrayacağımız yerler var.